Arkadaşlar merhaba. Bugün craftrise topluluğunda çok uzun süredir değinmek istediğim kanayan bir yaraya değinmek istiyorum arkadaşlar. Değinmek istediğim şey Rosnel. Bu Rosnel şerefsizini bugün ifşa edeceğiz arkadaşlar. Neler neler yaptığını öğreteceğim size. Kirli çamaşırların hepsini ortaya koyacağım.
Merhabalar arkadaşlar, ben Konyalı.
Merhabalar.
Bu videoda Ömercan'la beraber Serosnel'in kirli çamaşırlarını anlatacağım. Bu yaptığı son olay gerçekten.
Rosnel. Bana bak. Sert kayaya çarptın dostum. Dostum bile demek istemiyorum artık. Tiksiniyorum. Saygıdan öyle diyeceğim bu videoda öyle sana. Ama haddini bil yani. Dostum denmeyi bile hak etmeyen bir mahluksun sen. Tamam mı?
Kır. Rosnel! Beni iyi dinle.
Rosnel. Evet.
Sen bundan sonra YouTube aleminde sesini bir daha asla çıkaramayacaksın. Sen bir hiçsin dostum.
Hiçsin. Arkadaşlar size anlatıyorum şimdi en baştan. Bakın bu adam yayın yapıyor, tamam mı? Ramazan yayını. Bakın Ramazan hayırlı bir şeydir normalde, değil mi? Ama bu adam çok kötü yani, kötü bir insan, tamam mı? Neden olduğunu anlatacağım şimdi. Arkadaşlar bakın dedim ki hadi gel kardeş kardeş oyun oynayalım ve video çekelim. Kardeş kardeş, Ramazan kardeşliği, tamam mı? O da bana dedi ki siktir git dedi. Bakın söylerken bile sessiz söylemek zorundayım. Çok kabaca bir şey olduğu için. Tamam mı? Git kendin kas videolarını. Senin küçük kanalında kimse olmak istemiyor dedi, tamam mı? Yani arkadaşlar herkes YouTube'da gördüğünüz gibi değil, tamam mı? Çok kötü insan gerçekten. Tam ne diyelim.
Evet dostlar. Yani olay böyle.
Ya zaten içerikleri de bok gibi yani. Yani ayıptır söylemesi arkadaşlar, Ramazan'dayız şimdi. Yani böyle hayırlı bir ayda bu kadar kötü bir olay yaşamamız çok kötü oldu. Bir de iftar yayını açmış. İftarlarımız açıldı diye. Oğlum sen kim, oruç tutmak kim? İlk önce iyi insan ol, ondan sonra tut orucunu. Değil mi kanka?
Aynen öyle. Ona da buradan kötü dileklerimi yolluyorum.
Ben de yolluyorum. Ben de yolluyorum.
Bu sana diss videosudur.
Oğlum içeriklerin de o kadar kötü ki zaten bak şimdi. Adam ne çekmiş? Kız.
Ağzımı açtırma benim şimdi Jack Konya.
Bak harbiden ağzına bak. O kadar unutmak istiyorum ama yani maalesef bakın.
Ya mesela içeriklerine başlayalım. Mesela içeriklerini analiz edelim.
Mesela
Jack
beleş craftrise hilesi. Oğlum beleş craftrise hilesi mi olur? Bakın bunu 5 yaşındaki çocuğa desen beleş craftrise RC hilesi var. Der ki oğlum saçmalama. Oğlum sen bebek mi kandırıyorsun? Bebek kandırıp abone mi kasıyorsun? Öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Öyle çünkü yani değil, gerçek değil arkadaşlar. Dediği şey gerçek değil, inanmayın. Tamam mı? Bak arkadaşlar Rosnel eve gidince babasıyla olan konuşmayı anlatayım mı size? Baba, baba, baba. Ne yaptın bugün oğlum? Ben craftrise videosu çektim baba. Nasıl bir video? Baba dur bakayım. Baba ben çocuk taklidiyle kız tavuğu.
Oğlum bu çocuk ailesine çok utanç getiriyordur lan. Oğlum düşünsene böyle bir çocuğun var. Utanmaz mısın sen?
Yani
Bakın böyle böyle videolar çekiyor ya. Düz doğru düzgün benim gibi böyle eğitici videolar çekmiyor. Yani böyle çocuk ile.
hayır, bir de gidip böyle insanlara kötü kötü yorumlar yapıyor ya.
Aynen kötü kötü yorumlar yapıyor, bir de küfür ediyor ya Ramazan'da. Aklın alıyor mu kanka? Oğlum bak Rosnel. Kanka ayağını denk... Kanka diyorum bak çıldıracağım beyler. Oğlum ayağını denk al. Tamam mı? Adres belli. Konum da belli. Tamam mı? Buluruz. Dostum CC, sen DH ile CC'yi biliyor musun?
DHL CC paraları katla dostum.
Dostum beni hiç ağzımı açtırma. Benim öyle bağlantılarım var ki sanalda. Kanka.
Kanka buraları kes, tamam mı?
Bu <laughs> hayır kesmeyeceğim. Tam burada keseceğim harbiden. Burada harbiden keseceğim.
Abarttım biraz.
<laughs> Evet, abarttım biraz. Arkadaşlar bu video tamamen şaka amaçlıdır.
<laughs> Evet arkadaşlar. Memur Bey, evet bu video.
<laughs> Buraları koymayacağım ya. Biraz fazla abarttım.
Kanka biraz mı?
<laughs>
<laughs> Buraları koy, bence komik oldu.
Tamam koyacağım. Arkadaşlar inanılmaz ya. Böyle insanlar gerçekten bizim toplumumuzda olabiliyor ve siz buna ses çıkarmıyorsunuz. Gerçekten ses çıkarmıyorsunuz buna. Ya inanılmaz, gerçekten inanılmaz ya. Ses çıkarmamanız bak böyle böyle adamların olması çok da büyük sorun değil. Ama ses çıkarmamanız çok büyük sorun. Haksız mıyım dostum?
Dostum yani bunların var olmaması gerek böyle yerlerde.
Evet. E kanka.
Öyle.
Bak Rosnel'le babasını bir daha yapayım mı bak? O baba ben Craftrise'a bir şey almak istiyorum.
Yap.
Arvip almak istiyorum Craftrise'dan. Oğlum sen ne getiriyorsun ki bizim evimize, sana ben Arvip olayım. Aa, baba boğma beni. Eyvah o yatak kırıldı. Tamam tamam. Tamam. Dostum sen ünlü ol, bir küçük internet micro celebrity olduğun için kendini bir şey sanıyorsun ama dostum yarın bir gün göreceksin, bir gün abonede geçeceğim seni. 2 haftada senin abone sayını 5'e katlarım oğlum ben. Ayağını denk al.
Oo.
Bana öyle şeyler deme bir daha. Sonra gelir seni kapını tıklatırım bir gün. Kapı yumurtaya dayanır.
O zaman bu videoda burada sona erelim.
İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım diyorsun. Tehdit geldi işte. Heh.
Dostum o zaman bu video burada kapanışı gelir.
Niye?
Sen
Dur oyunu bitirelim ilk önce. Eyvah. Arkadaşlar öldük, çok sinirlendiğim için iyi oynayamadım. Çok sert bir kapanış.
kendinize iyi bakın.
Tehdit gönder, like atın ve abone olun. Rosnel'den de Allah aşkına abonelikten çıkın. Allah kerim aşkına. Tamam.
Süper.